Değerli izleyiciler, Artvinli T V olarak hazırlamış olduğumuz haber bülteni ile karşınızdayız. Artvin'e dair güncel ve gündem olan haberlerle toparladık size. Şimdi yirmi dokuz Eylül'de gerçekleşen hoş olmayan bir durum vardı. Kemalpaşa Kaymakamı Mehmet Faruk Saygın okul ziyaretinde Kemalpaşa Çok Programlı Anadolu Lisesi'nin ana, özel eğitim sınıfı öğretmeniyle yaşadığı diyalogdan dolayı tüm Türkiye'de infial uyandırdı. Öğretmen sendikaları da e, bu konuda kınama yaptı ve kaymakamın özür dilemesini istemiştiler. Bugün Cuma günü bir Ekim'de kaymakam tekrar okulu ziyaret ederek öğretmenden özür dileyerek helallik istedi. Haberin detaylarını izliyoruz efendim. Kemalpaşa Kaymakamı öğretmenden özür dileyerek helallik aldı. Kemalpaşa Kaymakamı Mehmet Faruk Saygın, Kemalpaşa Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde yirmi dokuz Eylül'de ziyaret ederek özel eğitim sınıfını sınıf öğretmeni Burak Kılıç'la diyaloğu neticesinde sınıftan çıkartmıştı. Bu tarzı tüm sendikalar tarafından tepkiyle karşılanarak öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştırdığı nedeniyle tüm Türkiye'de yoğun tepkiyle karşılandı. bir Ekim Cuma günü kaymakam okul ve öğretmeni ziyaret ederek üzüntüsünü dile getirip helallik istedi ve özür diledi. İl Milli Eğitim Müdürü Fahri Acar, Kemalpaşa'da çalışma ziyaretinde bulundu. Çok programlı Anadolu Lisesi'nde yaşanan talihsiz olay derin üzüntü duyduklarını belirterek başladı. Acar, devletimizin bütün birimleri öğretmenlerimizin yanında olduklarını, olayın duyulmasının hemen ardından Artvin Valisi Yılmaz Doruk'un inceleme başlattığını bilgisini verdi. İl Müdürü Acar, tarihsel süreç içerisinde öğretmenlerimiz toplumun yapı taşları olmuş ve toplumumuzun geleceğini şekillendirirken en önemli mesleklerden birini icra etmişlerdir dedi. Artvin'de Haber Gazetesi'nde önemli bir haberimiz var değerli izleyicilerimiz. İstanbul Sözleşmesi pankartı soruşturmasında takipsizlik kararı verildi. Sol Parti İl Örgüt binasına asılan İstanbul Sözleşmesi pankartı nedeniyle Sol Partilere açılan soruşturmada kovuşturmaya gerek olmadığını yönelik karar çıktı. İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından tek taraflı feshedilmesine tepki gösteren Sol Parti İl Örgütü, Nisan ayında binasına İstanbul Sözleşmesi bizimdir, tek adamın kararnameleri hükümsüzdür yazılı pankart astı. Asılan pankartın ardından Sol Parti hakkında savcılık kovuştu, Savcılık e, tarafından arama ve el koyma kararı verdi. Pankarta el koyan polis il başkanı Sercan Dede ve dört partiliyi darp ederek gözaltına alındı. Daha sonra Sol Parti sekiz kişi hakkında Artvin Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından halkı kin ve düşman alenen tahrik etmek ve görevi yaptırmamak için direnme suçlamasıyla soruşturma başlatmıştı. Sercan Dede ile birlikte bir partili hakkında açılan görevi yaptırmamak için direnme soruşturmasında suçu oluşturacak yeterli delil bulunmadığını belirterek dokuz Ağustos'ta kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi. Olaya ilişkin Artvin Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan bir diğer soruşturma ise kararı yirmi Ağustos'ta verildi. Evet değerli izleyiciler, şimdi bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü. Bugün farkındalık yaratma adına kutlanan, tüm dünyada eş zamanlı kutlanan bir gün. Biliyorsunuz yaşlı nüfusunun dünyada hızlıca artması, teknolojinin gelişmesi, sağlıkta gelişmelerin uzun yaşayan yaşlıların toplumsal yaşama aktif katılmaları ve kimseye muhtaç olmadan yaşamalarını sağlamak için kişi, kurum ve devlet devletler olarak yaşlı ve yaşlı sağlığını korumaların farkında yaratmak amacıyla tüm dünyada kutlanan bir Ekim Yaşlılar Farkındalık Günü etkinlikleri Türkiye'de de düzenleniyor. Bu anlamda hepimiz bir gün yaşlı olacağız. Etkinliklerle ilgili izliyoruz haberimizi.
Değerli izleyicilerimiz, Artvin'de Haber Gazetesi'nde bir diğer haberimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Tarım Zirvesi İstanbul'da başladı ve Artvin il genelindeki ilçe belediyeler ürettikleri, ilçede üretilen ürünleri fuarda sergilemek için yerini aldılar. Bu anlamda Arhavi Belediyesi Tarım Zirvesi'nde Türkiye'nin tarımla ilgili yaşadığı sorunları çözümü ve C H P'li belediyelerin tarıma verdiği desteklerin değerlendirilmesi amacıyla İstanbul'da Tarım Zirvesi gerçekleştiriliyor. Arhavi Belediyesi açtığı standta fuarda yer alıyor. İstanbul Yenikapı'da yüz altmış belediyenin katılımıyla otuz Eylül iki Ekim tarihleri arasında düzenlenen C H P'li Belediyeler Tarımsal Kalkınma Zirvesi'ne katılan Arhavi Belediye Başkanı Vasfi Kurtoğlu, Arhavi Belediyesi tarafından hazırlanan standta Arhavi çay başta olmak üzere yöresel ürünlerin tanıtımında bulundu. Evet, bir diğer haberimizde değerli izleyicilerimiz, pazartesi dört Ekim itibariyle üniversitemiz yüz yüze eğitime başlayacak. Artvin'de öğrencilerin barınma sorunu had safhada ama bütün sivil toplum örgütleri, siyasi parti temsilcileri öğrencilerin barınma sorununu çözmek için halkla birlikte el ele verdi. M H P Milliyetçi Hareket Partisi Ülkü Ocakları öğrenciler, dışarıda kalan öğrenciler için Artvin'de ev kiralayarak, ev döşeyerek onların barınma sorunlarını halletmeye çalışıyorlar. Bu konuda haber hazırladık. İzliyoruz efendim haberleri.
Merhaba sevgili izleyiciler, yanımızda Ülkü Ocakları Başkanı Ogün Erdem var. Ee, Ülkü Evleri diye bir çalışmaları var. Gelen öğrencilere kalacak yer, barınacak yer ayarlıyorlar.
Yani Türkiye'nin dört bir yanında böyle çalışmalarımız oluyor Ülkü Ocakları olarak. Bizim de e, ilimize gelen öğrenci kardeşlerimize destek olmak amaçlı, barınma sorunu yaşayan, maddi durumu iyi olmayan öğrencilerimize destek amaçlı ülkü evleri oluşturuyoruz. Bu evlerin e, eşyalarını diziyoruz. Öğrenciyi hazır hale getiriyoruz. Akabinde de e, belirli e, yine destekleri sağlayarak burstur veya işte gıda yardımıdır. Bu tarz yardımları da yaparak öğrenciyi en minimum seviyede e, bir ücret karşılığında bu evlerde barınmalarını sağlıyoruz. E, bu konuyla alakalı şu ana kadar e, on beş tane evimiz var. İşte üç artı bir, iki artı bir şeklinde. üç artı bir evlerde odalarda iki kişi kalıyorlar. iki artı bir evlerde de yine iki kişi, işte dört ve altı kişi şeklinde ee, yine altmış yetmiş arası bir öğrencimize bu konuda yardımcı olduk. Yine e, çalışmalarımız devam ediyor. Fakat e, Artvin'de ev sorunu da yaşadığımız için e, bununla alakalı bazı sıkıntılar yaşıyoruz. E, bu şekilde öğrencilere e, bir nebze de olsa destek olmaya çalışıyoruz. E, şunu da belirtmek isterim. Hani ülke evi, e, adı ülke evi ama hani biz e, burada ihtiyacı olan tüm öğrencilerimize herhangi bir e, siyasi görüşte e, ayrımı yapmadan, e, yani bizim için önemli olan e, gelip burada yani vatanını milletini sevmesi, e, Türkiye Cumhuriyeti için bir şeyler çabalamasıdır. Yani herhangi bir şekilde ülke evi e, olduğu için sadece Ülkü ocaklarına gelen arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi de evlere alıp öyle bir şartla koşmuyoruz. Herkese her türlü yardımı sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, Artvin'de Haber Gazetesi'nde bir diğer haberimiz. Hayvan aşılama kampanyası başladı. Artvin İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından bakanlık talimatları doğrultusunda hayvan hastalıkları ile mücadele ve hayvan hareketleri genelgesi, ölümle sonuçlanabilecek hastalıklardan büyükbaş hayvanlarda görülen hastalıklara karşı yürütülen iki bin yirmi bir yılı sonbahar şap, L C D ve Brusella aşıları hayvan kimliklendirme kampanyası pazartesi dört Ekim itibariyle başlıyor değerli izleyicilerimiz. Konu ile ilgili açıklama yapan İl Müdürü Dursun Okur, şap hastalığı hayvancılık sektörü için çok önemli ve ekonomiye zarar veren bir hastalıktır dedi. Hastalığın bütün çift tırnaklı hayvanlara duyarlı olup çok bulaşıcı bir özelliğe sahiptir. Ağızda, tırnakta, memelerde yaralar oluşturan ve hastalık direkt ekonomik kayıplar oluşmasına yanı sıra özellikle genç hayvan ölümleri, süt ve et veriminde düşme, üreme performansında düşme sayılabilir. Ayrıca hastalığın eradiksyon ve kontrolü de çok yüksek maliyetlidir dendi. Evet, e, Covid'le mücadele ederken sadece insanlar değil değerli izleyiciler, hayvanlar için de mevsimsel hastalıklar, bölgesel hastalıklar da devam etmekte, tedbir almak şart. Şimdi bir diğer haberimizde biliyorsunuz D S İ Devlet Su İşleri yirmi altıncı Bölge Müdürü e, Celal Tokalak yirmi iki Temmuz'da e, Artvin'de Murgul ve Arhavi'de yaşanan sel felaketinde e, Kabaca Deresi'nin taşması sonucu husubat dolayısıyla dere yatakları dolmuştu. Aylardır e, D S İ e, ekipmanlarıyla e, dere yataklarını temizleyerek e, yeni eski haline getirmeye çalışıyor. Bununla ilgili bölgede incelemelerde bulunan D S İ Bölge Müdürü, yirmi altıncı Bölge Müdürü Celal Tokalak incelemelerde bulundu. İzliyoruz haberleri.
D S İ Çoruh Projeleri yirmi altıncı Bölge Müdürü Celal Tokalak, Kabaca Deresi'ndeki taşkın sonrası yapılan toplu makinalı çalışmaları yerinde inceledi. İncelemeleri sırasında Bölge Müdürü'ne Bölge Müdür Yardımcısı Turan Uzun ile Formen Yaşar Uzun eşlik etti. Murgul ilçesi Kabaca Deresi'nde yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde meydana gelen taşkın sonrası yapılan toplu makinalı çalışma ile dere yatağı temizleme çalışmaları devam ediyor. Petek köyündeki Tersip Bendi'nin temizlik çalışmaları ile Kabaca Deresi'nin dere yatağı tanzimi çalışmaları devam ediyor.
Değerli izleyicilerimiz, Gündem Artvin Gazetesi'nde de Covid on dokuzla ilgili alınan tedbirler kapsamında P C R testi gerekçesiyle öğretmeni derse almamak hukuksuzluktur dendi. Türk Eğitim Sen Artvin Şube Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı Mahmut Özer'in öğretmenler için P C R testi ile ilgili yaptığı açıklamaya tepki gösterdi. Artvin Türk Eğitim Sen'den yapılan açıklamada P C R testi gerekçesiyle öğretmene derse almamak hukuksuzluktur, buna müsaade edilemez vurgusu yapıldı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, önceki gün iki doz aşı olan ya da hastalanıp bağışıklık kazanıp antikor oluşturan öğretmen oranı yüzde seksen altı açıklamasını yaptı. Yani yaklaşık yüz elli bin öğretmen P C R testi zorunluluğuna karşı karşıya. Kamuya yansıyan haberlere göre şimdi öğretmenlerimizden test yaptırmayanlar derse gireme, girmesine izin verilmeyecekmiş. Bu garipliğin doğuracağı sonuçları hesap edilmiyor mu? Okul idaresiyle öğretmenimizi, öğretmenlerimiz ve idarecilerimiz, velilerimizi karşı karşıya getirecek bu uygulamanın neresinde fayda umuluyor dendi. Hakikaten büyük bir sorun. Şimdi diğer haberimizde Türk Kızılay'ı Yusufeli'nde. Türk Kızılay'ı Yusufeli'nde ihtiyaç sahiplerini yalnız bırakmadı. <clears throat> Kızılay Artvin Şubesi tespit ettikleri ihtiyaç sahiplerine yardım kolilerini ve hijyen malzemelerini dağıttı değerli izleyicilerimiz. Türk Kızılay Artvin Şube Başkanı Alaaddin Güven ve çalışma arkadaşları Artvin Şubesi'ne başvuru yapan ihtiyaç sahiplerine yardım kolileri ve hijyen seti dağıttı. Türkiye'nin ve dünyanın ihtiyaç duyulan her köşesinde mazlumlara ve düşkünlere derman olan Türk Kızılay Yusufeli ilçesinde ihtiyaç sahiplerinin talep, taleplerini ve isteklerine cevap verdi. Yönetim kurulunun oluşturduğu komisyonda yardım yapılacak kişileri belirleyerek Artvin Kızılay Şubesi dağıtım öncesi tespitler yaptı. Bu doğrultuda Yusufeli ilçesine güzel bir yardım yapmışlar. Kendilerini tebrik ediyoruz Kızılay ekibini. Gönüllü çalışıyorlar değerli izleyiciler. Evet, şimdi güzel bir haberimiz var. Sigaraya karşı çocukların ebeveynlerin zorlaması. Dumansız hava için çocuklar çok bilinçli hareket ediyor. Anne, baba, dede çevresinde sigara içmemeleri için sıkı takipteler. Bu konuda Artvin e, Engelliler Meclis Başkanı Cemil Öngüner torunuyla arasında geçen diyaloğu izliyoruz efendim.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Sen bana bir şey söyleyeceksin. Ne söyleyeceksin?
Ee, dedemden şikayetçiyim.
Dededen şikayetçisin. Dedenin adı ne?
Cemil Öngüner.
Cemil Öngüner'den neden şikayetçisin?
Çünkü bir aydır sigara içiyor.
Bir aydır saydın mı?
Saydım, kaç gün saydım. Bursa'dayken bile saydım.
Saya saya geldin.
Evet.
Peki sigara içmesini istemiyor musun?
Ya istemiyorum ama içiyor.
Neden istemiyorsun?
Söz verdi mi sana peki? İçmeyeceğim dedi mi sana?
İçmeyeceğim dedi ama içiyor.
Tutmadı mı? Tutmadı mı sözünü?
Sözünde durmuyor.
Aynen.
Çok kötü bir şey değil mi bu?
Evet, çünkü
Evet.
O zaman de ki bütün dedelere buradan bir mesaj gönderelim. Sigara içsinler mi içmesinler mi?
hiç kimse içmemeli bence. Hem e, o koku çocuklara geliyor ve e, çocuklar bu kokuyu e, duyunca da, yani kokuyu anlayınca da rahatsız oluyor ve e, sigara içmeye başlıyor.
Rahatsız oluyor. Başlıyorlar mı? Oo, çok güzel. Cemil abi ne diyeceksin şimdi?
Vallahi söylenecek söz yok.
Yani özür dileyeceksin.
Bu do, do...
Bak büyükler küçüklerden özür diler yani.
Evet, ben de diliyorum.
Ama içmeyeceksin.
Yani
Ben de özür diliyorum.
ya, özür diliyorsun da yani içiyorsun neyse. Ee, yani sigaranın sigara maddesinin içinde böyle sigarayı bırakmamız gibi bir şey var.
Ne var? Ne var peki?
Zararlı maddeler.
Evet.
Duman var.
Evet.
Pis koku.
Hı hı.
Zifir var.
Fare zehiri.
Z- zifir de var.
Çünkü o koku ne bileyim.
Sigara kokusundan nefret ediyorsun.
Aynen.
Ben bunu anladım zaten. Duru, teşekkür ederim. O zaman el sallayın dedeyle.
Bay bay.
Cemil dede lütfen sigarayı bırakın. Bayramdan sonra bırakıyor musun?
Bırakmam.
İnanmazsın yani. <laughs>
İnanmıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, Gündem Artvin Gazetesi'nin manşet haberinde biliyorsunuz yirmi beş Eylül bir Ekim tarihleri arasında itfaiyecilik haftası kutlanıyordu. Bir dizi etkinlikler yapıldı. Artvinli T V olarak da yer verdik e, Alev Savaşçılarına. Bununla ilgili manşette güzel bir haberimiz var. Ateş dikkat etmez, biz dikkat edeceğiz diye bir başlıklı. Yangınların kahramanları, alevlerin efendileri olan itfaiye erleri yedi yirmi dört aralıksız görevlerini yerine getiriyorlar. Onlar kimi zaman herkesin kaçtığı alevlere koşarak giderken, kimi zaman da ağaçta mahsur kalan kediyi kurtarırken görürüz. Trafik kazasında sıkışan kişiyi de alırlar. Silinmesin, anılar silinmesin diye yanan viran evleri onları kurtarırlar. Onlar kendi canlarından başkasının canını ve malını ikinci plana atan itfaiyecilerden başkaları değildir. Değerli izleyicilerimiz, itfaiyecilik biz bir meslek olarak bilirdik. Bunu dillendirdiler. Son yirmi iki Temmuz'da çıkan Türkiye'nin çeşitli yerindeki günlerce süren yangınlardan dolayı itfaiye erleri alanda canhıraş çalıştılar. Hatta görev şehitleri oldular.
Bu anlamda itfaiyeciliğin meslek olmaması hakikaten çok anlamsız geliyor ve bunun bir meslek olarak tanımlanmasını basın olarak da destek veriyoruz, kamuoyunu yaratma adına dillendiriyoruz. İtfaiyeciliğin bir meslek olarak tanımlanmasını bir Ekim itibariyle bugün mecliste açıldı. E, İlim milletvekilleri bu konuda meclis kürsüsünde dile getirmesini talep ediyoruz diyorum. Evet, bir diğer haberimizde değerli izleyicilerimiz, bugün <laughs> Artvin'de balıkçı esnafımızın bağırırken gördük. Covid'e çare bulduğunu söyledi. Ee, balıkçı, Karadeniz balıkçı işletmecisi Tanju Karadeniz bu konuda e, müşterilerini ikna ederken Covid'e nasıl çare bulduğunu anlattı. Ekranlarda izliyoruz efendim.
Bir.
Evet. Almanların bulamadığı ilaç neymiş?
Balık.
Balık.
Covid'e birebir. Almanlar bulamadı, Çinliler bulamadı, Artvinli buldu. Covid'i yiyen, Covid, şey balığı yiyen Covid on dokuz olmuyor.
Evet.
Garantisi bende.
Evet. Kaç yıldır balıkçılık yapıyorsunuz?
yirmi yıldır.
yirmi yıldır.
Aynen.
Balık neler var tezgahta?
Mezgit, istavrit, çupra, levrek.
Ham, hamsi yok mu?
Çeşidimiz vardı, bitti.
Bitti. Evet, çok.
Evet, akşam üzerine doğru. Bunlar da bir iki saate biter.
Talep nasıl? Talep nasıl?
Talep şükür var.
Var.
Bu sezon balın bereketinden, bolluğundan hem zengin hem fakir. Parası olan da yiyecek, olmayan da yiyecek. Doya doya yiyecek bütün vatandaşlar.
Evet. Ekonomik kriz nedeniyle insanlar balık bile alamıyor ki.
Alamıyordu maalesef, alamıyordu ama şimdi bundan sonra inşallah denizlerde bol bol ürün çeşitler hep çıkar.
Evet. Evet. <laughs> Teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Gündem Artvin Gazetesi'nde bir siyasi haberimiz var değerli izleyicilerimiz. Tepeden inme siyasetin halkta karşılığı yoktur denildi. Toplantıda parti yönetimine konuşma yapan bölge koordinatörü Metin Kaşıkçı, Demokrasi ve Atılım Partisi kısa adıyla ifade edecek olursak Deva Partisi, Karadeniz Bölge Koordinatörü olarak bugün Artvin'de olduğunu ifade ettiler. Artvin teşkilat mensuplarımızla bir araya gelmek, teşkilat içinde güçlü oluşumu yerinde görmek, birlikte istişarelerde bulunmak üzere buradayız. Siyaset teşkilatla tabanla yapılan bir olgu. Biz de güçlü bir teşkilat oluşumundan halk, halka inmeden, halka dokunmadan, onlarla hemhal olmadan siyaset yapılmayacağını bilen bir ekip olarak burada güçlü bir teşkilatın oluşturabilmesi adına neler yapmalıyız, neler eksiklerimiz var ve nerelere dokunmamız gerekir, enine boyuna Artvin'i ele alacağız. Deva Partisi'nin Artvin'de en iyi şekilde temsil edilmesi ve geleceğe yönelik hedeflerin neler olması gerektiğine ilişkin Artvin'de bir bakış açısı ve vizyon elde edip bunu da genel merkezin yetkilerimizle paylaşmak istiyoruz dendi.
Evet, bir diğer haberimiz, çok güzel bir haberimiz var. Spor haberimiz değerli izleyicilerimiz, hem de gündem. Şu anda kurallar çekiliyor. Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemciler Derneği Artvin Şubesi tarafından pandemi sonrası ilk kez kurumlar arası yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Kupası futbol turnuvası kuralları çekildi. Halen devam ediyor çekilmeye ve yirmi dört kurumun katıldığı kura çekiminde yoğun bir katılım vardı. dört Ekim'de başlıyor turnuva. Şehir stadında olacak. yirmi dokuz Ekim'de ipi göğüsleyen kupayı alacak değerli izleyicilerimiz. Artvinli T V olarak bu organizasyonu takip edeceğiz. Doya doya futbol seyredeceğiz. Evet, bugünlük haber bültenimiz burada sona eriyor. Bir başka haber bülteninde görüşmek üzere. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Başkanıyım. Ee, İl Hakem Kurulu Başkanımız Halit Uçar ve yönetimde bulunan Onur Hocam, Rami Hocam ve Murat Hocam var. Diğer arkadaşlarımız da buradalar. Evet. Gördüğünüz gibi şehir stadında yapacağız turnuvamızı. Ee, beyaz kalın çizgilerle çizdiğimiz saha ölçülerimizdir. Yedek kulübelerin bulunduğu yerlerde plastik sandalyelerimiz de yedek oyuncular orada kendilerine yer bulacaklar. Saha ölçülerini de bu şekilde yaptık ki saha biraz büyük ve yorulmayalım. Pandemiden dolayı yaklaşık bir buçuk yıldır da gerek ilimizde gerek de sizin iş yoğunluğunuzdan dolayı yani bu tip sosyal etkinlik yapılmamıştı. Biz de böyle bir şeye karar verdik. Ölçülerimiz bu şekilde olacak. Bir kaleci yedi oyuncu, dört de yedek oyuncuyla beraber toplam on iki kişilik esame listemiz olacak. Önce bütün takımlara WhatsApp grubuna atacağım bu yaptığımız Excel tablolarını. Müsabakadan önce işte oyuncuların isimleri, e, Vali Bey özellikle söyledi, H E S kodu olmayan e, hiçbir sporcuyu stada almayın. Biz size kabul ediyoruz, bilginiz olsun ve onaylıyoruz. Her müsabakadan önce bu formu doldurup bize teslim ederseniz müsabakadan önce hem bizim kontrollerimiz daha rahat olur, hem de müsabakalar seyir halinde devam eder. Kimseye şüpheye düşürmemiş oluruz. Programlamamızı yaptık. Önce dedik ki yani kim nerede eşleşecek, kim nasıl olacak? İlkin kura sıralaması yapalım dedik. yirmi dört tane kurumun bulunduğu isimleri, numaraları bu kutucukların içine attık. Hocam şunu ver. İlk önce elinde biz yani başvuru sırasına göre bir liste yaptık. Bir alttan bir üstten. Önce kurum kurum temsilcileri kura çekecek. Artvin Adliyesi diye söyleyeyim. Adliye gelecek, buradan kurasını çekecek yedinci sıra. Biz bunları not edeceğiz. Ondan sonra bu kura yirmi dört tane top bittikten sonra biz grupları belirledik. A bir, A iki, A üç, A dört kutucukları atacağız onlar toplar sonra. İşte B bir, B iki, B üç. Sırasıyla gelen kurum kurasını çekecek ve grubuna yerleşecek. Buraya kadar sorun var mı? Yok.
Evet değerli izleyicilerimiz, Artvinli T V olarak hazırlanmış haber bültenimiz burada sona eriyor. Ve dört Ekim'de pazartesi günü Artvin'in gündemi de yoğun olacak. Futbol turnuvası başlıyor, üniversiteler başlıyor. Haber trafiğimiz yoğun olacak. Şimdilik haber bültenimiz burada bitti. Bir başka gün görüşmek üzere. Hoşça kalınız.